Şimdi burada muhabbet ediyoruz hocamızla. Dedim ki kırk kırk bin ihlas okuduğumda istediğim bir şey gerçek olur diye ben keşfette videolar görüyorum hocam.
kırk bin İhlas. Evet, doğru.
Mesela kırk bin ihlas okuyorlar, ev alıyorlar, ev aldık diyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu gerçek mi?
Ben bir niyetim için başladım kırk bin İhlas'a. İhlas suresinin zaten ayeti kerime. E, yani ne kadar okursak o kadar fayda. Bir niyetimizin üzerine de yani bir niyet alıp onun içinde okuduğumuzda ben e, umuyorum ki gerçek olur yani. Rabbim hayırlıysa nasip eder.
Nasip eder diyorsunuz.
Evet, ben de o niyetim için başladım kırk bin İhlas'a.
Evet.
Olursa size de haber veririm.
Haber verecek hocam.
<laughs> Evet.
Tamam hocam şu an kendi niyeti için kırk bin ihlasa başlamış.
Evet.
Eğer onun niyeti kabul olursa eminim siz hemen bitirirsiniz diye düşünüyorum hocam.
Evet. Şimdi üç bindeyim.
üç binde gerçekten
Evet, o kadar da kolay bitmiyor. Ben de kolay biter diye bekledim ama bir, bir hafta falan geçti. İş, işler güçlerden daha üç bindeyim yani.
hala bitmedi. üç binde hocam şu anda.
Evet.
Eğer hocamın duaları kabul olursa kırk bin ihlas, hepimiz oturuyoruz kırk bin ihlas okuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Siz bir bitirin bakalım, inşallah bize de